Sevgilinle nasıl yazışmalısın? Yani onunla yazışıyorsun, yazışıyorsun ama sürekli onun senden daha da uzaklaştığını, senden daha da kaçtığını ve bu hırsla ona daha fazla yazma isteğinin senin içinde oluştuğunu görüyorsun. Ve hiçbir şey sonuç olarak elde edemiyorsun. Eski sevgilin senden daha da uzaklaşıyor. Şimdi bugün sana çok önemli, kendisi mühendis olan bir arkadaşımın bana döndükten sonra benimle bireysel bir çalışma, koçluk aldıktan sonraki yazışma tarzında neler yaptığımızdan biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi bana gelen bu mühendis arkadaşımızın karşı tarafa çok fazla bir eğilimi vardı. Yani yazışarak ona işte onu ne kadar çok sevdiğini, onunla her konuda, her duygusallığının arkasından koşan bir yapıda yazışıyordu. Yani mesela saçmalama, benimle ilgili bana şunları söyleyemezsin gibi mesela sevgili bir şey yazdığında o hemen her cümlesine atlıyordu. Ona ondan fazla yazıyordu ve onun sürekli üzerine giderek eski sevgilisini ikna etmeye gidiyordu ve sonuç olarak bu görüşmeler genellikle son olarak onun yazmasıyla bitiyordu ve eski sevgili ona hiçbir şekilde yazmak istemiyordu, onu engelliyordu falan filan, bunu biliyorsun. Şimdi buradaki mevzu, yapman gereken şey yazışmanın içeriğinde yaşadığın o duygusallıklardan kurtulup duygusallıkları yöneten ve arka planda gerçekten kendi içsel dengesini koruyarak yazan bir insan olman gerekiyor. Ve buradaki temel teknik ona ondan fazla bir şeyler açıklama. Hatta gerçekten belirli noktalarda yazdığın bir iki cümle onun sana daha çok yazmasını sağlayabilir. Örnek, eski sevgilin diyor ki işte seninle iletişimde kalmak istemiyorum falan noktasında. Evet, haklısın. Bu konuda ben de aslında bunun böyle olmasının doğru olacağını düşünüyorum açıkçası gibi. O da o zaman benimle işte iletişimi kes, bir daha bana yazma. Tamam, sıkıntı yok. Anlatabiliyor muyum? Bu tip o böyle kendini şunu yap bunu yap derken sen onu ikna etmek yerine onunla aynı fikirde olduğunu kısa cümlelerle söylersen iki tane efekti oluyor. Bir, karşıdaki insana hem hak veriyorsun ve onun seni sempatik bulmasını belki sağlıyorsun. İki, Karşıdaki insanı biraz şaşırtıyorsun. Onun senden beklediği, onu sürekli yazman, ikna etme çaban. Ama sen böyle geri çekip kendini çok ondan da az yazarak ve onu biraz tasdikleyerek ve gerekirse yazmayarak karşıdaki insanın sana daha fazla yazmasını ve buna şaşırmasını falan sağlıyorsun. İşte bu sürecin hepsini doğru yönetirsen bu yazışma sürecini sonuç itibariyle onunla bir görüşmeye dönüşebilir. O görüşmede de ona gerçekten burada detaylarını anlatamam ama öyle bir izlenim bırakırsan, yani ona illa kazanmak istemeyen, onunla sadece belki iyi vakit geçirmek isteyen bir insan gibi yaklaşırsan onu ikna etme çabasından kurtulmuş, o zaman onu geri kazanma ihtimalini çok yükseltebilirsin. Arkadaşım dikkatli ol, bu çok önemli bir husus, yazışmalarına dikkat et. Evet, bu videoyu lütfen beğen, notification butonuna bas. Eski sevgiliyi geri kazanma ihtimalini en yükseklere taşımak için 2 dakikalık ücretsiz bir görüşme. Burada istediğim bir soruyu sorma imkanı sunuyorum. Şimdi bu videonun altındaki linke tıkla. Görüşmek üzere ücretsiz görüşmede. Ben Sinan Altıntaş.